Hepinize yeni bir P U B G New State videosunda merhaba dostlar. Bugün sizlere P U B G New State'te en kolay nasıl ünvan alabilirsiniz onu göstereceğim sizlere. Ve tabi bu ünvanlar nasıl yapılacak, nasıl alınacak hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim, bana göre şahsi düşüncem en kolay ünvan as olmak, Fatih olmak. Bana göre bak, ciddi söylüyorum, as olmak, Fatih olmak daha kolay diğer ünvanlardan diyebilirim. O yüzden size birazcık onu anlatacağım. Ondan sonra bütün ünvanları anlatacağım. Hani oyunda ünvan kazanmak isteyenler varsa neler yapmaları gerekiyor, bu videoda onlara değineceğim. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi gelelim o zaman P U B G New State'teki ünvanlara. Ünvanlar olarak burada ne var? Sezon öncesi ustası var, sezon öncesi Fatih var, mükemmel takım arkadaşı var, H M S uzmanı var, at uzmanı, H M T, K N T, S N T, yedi altmış iki, beş elli altı şu bu derken şu anda toplamda beş, dört, dokuz, on bir tane ünvanımız var. Bunların haricinde ise şöyle bir ünvan var. Mesela bu sezon Fatih olursanız diğer sezon tam olarak ismi nasıl olacak bilmiyorum ama sezon bir Fatih diye bir ünvanınız olacak, haberiniz olsun. Fatih olmak isteyenler de varsa ben solo rank öneriyorum. Kanalımda zaten dünden önceki gün videosu paylaşmıştım ve aynı zamanda ben kendim de canlı yayında rank kasarak Fatih'e kasıyorum. Hani Fatih olma puanını şöyle söyleyeyim sizlere. Hani ufacık değineceğim. İsteyenler uzun videoyu izleyebilir. Yukarıdan kartlardan falan çıkmıştır. Fatih olma olayı en kısa ve özetle dört bin puana kadar kasıp ilk beş yüze girmenize bakıyor. Yani P U B G Mobile'de mesela neydi? İlk beş yüze gir, Asol Fatih'sin. Burada da dört bin puana çık, ilk beş yüze gir, Fatih'sin. Bu kadar. Fatih ödüllerini ise diğer sezonun başında verecekler, haberiniz olsun. Şimdi peki siz bu az önce gösterdiğim ünvanları nereden alacaksınız? Gelelim o kısma. Buradan sağ yukarıya basıyoruz ve başarımlar diye kısmı var ve burada şan diye bir kısım var. Şan kısmında şu an oyunda olan bütün ünvanları buraya koyuyorlar. Yani alabileceğiniz bütün ünvanlar burada. Süper hayatta kalan ünvanı oyuncu seviyesi yüze ulaş diyor. Yani daha P U B G Mobile'de ulaşamadığımız P U B G New State'de diyor ki yüz level'e ulaş diyor. Ben sana süper hayatta kalan level yüz diye bir ünvan vereyim diyor ve hani bunun alma yolu bu abi. yüz level ol, bitti. Daha sonrasında ise beş elli altı T T uzmanı diye bir ünvan var. Peki bunu nasıl alacaksınız derseniz Turay'ı da beş elli altı kullanarak iki bin beş yüz tane abo, yani ölme eşeğim ölme kısacası, değil mi? O yüzden diyorum ki sizlere en kolay ünvan Fatih olma ünvanı ama yine de merak edenler için ben elimden geldiğince sizlere bu ünvanları nasıl alacaksınız bu videoda kısa ve özetle sizlere göstermek istiyorum.
Yok ya.
Şimdi tamam, Troy'da gittin vurdun, bitti mi? Hayır, daha bir de gidip Erangel'da iki bin beş yüz tane beş elli altı ile adam vuracaksın.
Allah Allah.
Peki bu kadarla bitti mi? Hayır, şey gibi oldu birazcık. Bu kavanoz bal reklamı yapanlar vardı ya abi, o işe döndü bu. Bitti mi, bu kadar mı? dört değil beş diye falan filan. iki bin beş yüz tane de Ambarda adam vurmanız gerekiyor. Tabi burada istasyon olarak geçiyor. iki bin beş yüz ambarda, iki bin beş yüz Erangel'da, iki bin beş yüzde Troy haritası da vurduğunuzda, yani toplam yedi bin beş yüz tane adam vurduğunuzda bu ünvanı alabiliyorsunuz. Tabi çok çok zor. Burada şu an P U B G New State'te en kolay ama en kolay ünvan Fatih olma ünvanı. As olursanız da ünvan var. Şöyle sizlere en kolay ünvan olarak As ustası ünvanını gösterebilirim. Hani dört bin puana çıktığınızda Fatih olmazsanız bile bu ünvan var ama hani dört bin puana kadar çıkmışken sıraman kaç abi? yedi yüz. iki yüz kişi daha geç, Fatih'sin. Fatih ünvanı bitti. Yani olay bu kadar.
Vay be.
Bu arada ufacık bir şey söylemek istiyorum. Burada B P sandığına gelen şeyler haftalık değil. Ben bunu bir haftalık falan aldım ama bunlar kalıcı çıktı. Hani buradaki M dört desenini, buradaki arabayı falan eğer ki paranız varsa alın. Çünkü bunu sizlere kalıcı olarak veriyorlar. Hani mesela otuz bir bin B P o, yirmi beşte o, toplamda elli altı bine ben hem M dört deseni aldım hem de araba deseni aldım. Hani eğer ki B P'niz varsa şu anda bence buna kullanın derim. Hani buradaki M dört desenini alın. Çünkü buradaki M dört deseni kalıcı bir desen ve ileride değerli olabilir. Evet, beş elli altı bitti, sıra yedi altmış ikide. Peki yedi altmış iki nasıl alınacak biliyor musunuz? Aslında bu da aynı şey. Diyor ki iki bin beş yüz Troy'de, iki bin beş yüz Erangel'da, iki bin beş yüzde istasyonda, yani yedi bin beş yüz tane de adamı böyle vurursan diyor sana yedi altmış iki vereceğim diyor. Yani yedi altmış iki silahıyla vuracağım bir de bunu ha.
Ebelik.
beş elli altı ayrı, yedi altmış iki ayrı, toplam yani iki ünvan için on beş bin adam öldüreceksin ve sana bu ünvanı verecek. Bence çok çok zor. Bak Fatih olmak kaç gün alır ben sana söyleyeyim. Maksimum bir hafta. Şu an oyuna başla, bak bugün git solo rank kasmaya başla. Bir hafta içinde dört bin puan ol. Direkt bitti abi. P U B G New State'te ilk ünvan alan kişilerden biri sen olacaksın. Tabi ben birkaç güne Fatih olurum. Benim Fatih olmaya zaten bin iki yüz puanım falan kaldı. Bayağı az kaldı. Her maç ortalama kırk elli puan alıyoruz böyle. Yani birkaç güne ben birkaç gün demeyeyim de üç dört güne Fatih olacağım ve bu olayı da burada bitireceğim. Aldığım ilk ünvan da Fatih ünvanı olacak. Çünkü bunlar çok zor. İleride yeni ünvanlar gelecek mi? Tabii ki de gelecek. Abi hadi o bitti. beş elli altı, yedi altı, hadi hadi bitti diyelim. Ama daha bir şey var kanka. K N T uzmanı almak istiyorsan Erangel'da iki bin beş yüz tane vuracaksın. Sonra Troy'da vuracaksın. Bir de gidip takımlı ölüm maçında vuracaksın. Yani ambara gideceksin, oraya gideceksin, buraya gideceksin. K N T uzmanı ünvanı için gene yedi bin beş yüz kişiyi keskin nişancıyla öldüreceksin.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Ya diyelim ki sen S N T ünvanı almak istiyorsun. Hani bu işte mini, S L R, V S S gibi silahlar var ya. Bu silahları kullanıp da eğer ki gene iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, yedi bin beş yüz tane adam vurursan, ya bu şu anki ünvanların yerleri belli. üç haritaya odaklanmışlar. Bunları almak için Erangel'da iki bin beş yüz, Troy'da iki bin beş yüz, Ambar'da iki bin beş yüz, yani istasyonda yedi bin beş yüz tane de eğer ki bu seri silahlarla, yani V S S'de işte falan filan silahlarıyla yedi bin beş yüz tane adam vurursan bunu da alabiliyorsun.
Yeter ulan yeter!
Daha sonra biliyorsunuz ki M iki yüz kırk dokuz D P falan var işte. M iki yüz kırk dokuz yüz elli mermi takıyorsun, D P yükselince yetmiş iki mermi oluyor. Bu arada D P baya baya güzel oluyor. Ben çok araba patlattım bu silahla, baya hoşuma gitmeye başladı. Mesela bunlarla da gene aynı şekilde yedi bin beş yüz adam vuracaksınız. Erangel, Troy, Ambar. Ben Ambar diyorum ama aslında siz istasyon dediğimi biliyorsunuz. H M S ünvanını ise gene aynı şekilde yapacaksınız. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, yani çok çok zor abi. Şu an P U B G New State'te bak, eğer ünvan almak istiyorsanız benim dediğim yol çok kolay ve sezon birde Fatih olmanız sizin çok çok işinize yarayacak. Çünkü ileride değerlenecek abi. Hani sezon bir Fatih.
Hadi canım.
Sezon bir, hani oyun sezon bir. P U B G ne? P U B G Mobile mesela sezon iki ile başladı ama burada sezon bir ile başladı ve sezon bir Fatih olmak bence çok değerli olacak. Sen de kaçırma derim. Kanalımı takip ederek, bildirimleri açarak hani Fatih olma videolarımı da kaçırmadan izleyebilirsin.
Tabii canım.
E tamam, hadi o da bitti. Bir de A T uzmanı var. A T ne pompalı. Hiçbirini sevmezsiniz. Pompalı da gene iki bin beş yüz. Bir de hepsini iki bin beş yüz yapmışlar. Az da değil kanka, yedi bin beş yüz kişiyi pompalayacaksın. U M P ile vuracaksın falan filan. Toplamda oho, yani senin ömrün biter kanka bu ünvanları almak için, ben sana söyleyeyim. Ve geldik şu an oyundaki son ünvana. Bu ünvan ne derseniz, bu bir tık kolay mı diyeyim, daha zor mu diyeyim bilmiyorum. Troy'u da yüz kez arkadaşınızı, yeşil fişek var ya, hani havadan ölen arkadaşın geri geliyor ya, yüz kere yeşil işaret fişeğiyle kaldırman gerekiyor. Ondan sonra yere bayıldığında yüz kere de kaldırman gerekiyor, oldu iki yüz. Sonra bir de bin tane asist alacaksın. Asist ne demek bilmeyen varsa diye söyleyeyim, biliyorsunuzdur ki illaki diye düşünüyorum. Asist şu oluyor, sen hasar vuruyorsun, arkadaşın çalıyor. Yani sen doksan vurdun, onda o vurdu, leş kime gitti ona. Leş çaldı, asist oldu. Yani bin tane de asist yapacağım ve bunu Troy'da yapacaksın, üstte bir de Erangel'da yapacaksın. Yani yüz kere yeşil işaret fişeğiyle yüz kere baygınken kaldıracaksın. bin tane de asist yapacaksın, oldu bin iki yüz. bin iki yüzde Erangel'da, iki bin dört yüzde de mükemmel takım arkadaş ünvanını alabiliyorsun.
Yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Demiş olduğum gibi şahsi düşüncem en kolay ünvan Fatih olma ünvanı. Yani Fatih olamıyorsan bile as ol kanka, ama Fatih ünvanı için uğraşmak istersen solo rank kas cidden alırsın. Evet, elimden gelince P U B G New State'te nasıl ünvan alabilirsiniz sizlere onu göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki P U B G Mobile videoları derken gene yandık. P U B G New State videolarında görüşmek üzere ve kaçıyorum. Bay bay. Alışkanlık olmuş P U B G Mobile'de diye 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 artık P U B G New State'teyiz.
It all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?